Tosla ile para transferi. Öncelikle telefon modelinize göre Apple Store veya Android mağazalarından Tosla uygulamasını telefonumuza kuruyoruz. Ardından kendimize ücretsiz bir Tosla hesabı oluşturuyoruz. Üyeliğimizin ardından Tosla hesabımıza bakiye yüklememiz gerekiyor. Bunun için para yükle sekmesinden banka hesabımdana giriyoruz ve karşımıza gönderim yapacağımız I B A N bilgileri çıkıyor. Mobil bankamız üzerinden mevcut hesaba havale işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bakiyeniz kısa sürede hesabınıza yansıyacaktır. İşlemlerin ardından sitemize giriş yapıyoruz. Para yatırma sekmesinden hızlı paralara giriyoruz ve yatırım yapmak istediğimiz tutarı belirterek devam ediyoruz. Açılan ödeme sayfasında Tosla'yı seçiyoruz ve sonraki adıma geçiyoruz. Ardından karşımıza gönderim yapacağımız hesap bilgileri çıkacaktır. Sonrasında Tosla uygulamasına dönerek Tosla ikonuna basıyoruz. Gönder sekmesinden bize verilen hesap numarasını yazıyoruz. Ardından gönderim tutarımızı yazarak işlemi tamamlıyoruz. Ve yapmamız gereken işlemler bitiyor. Paranız en kısa sürede kontrol edilip hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar!